Herkese merhaba. Yine YouTube kanalımız için video çekmeye karar verdik. Sizlere sorduğumda daha çok e, volüm nasıl yapılıyor diye öğrenmek istediğinizi belirttiniz. Ben de ona göre bir e, tasarım hazırlayıp şimdi Irmak'a yapıyor olacağım. Öncesinde ne yapıyoruz? Bu arada biliyorsunuz ki yapıştırıcıyı çok iyi çalkalıyoruz. Aslında her videomda defalarca söylüyorum bunu, biliyorsunuz ki. Yapıştırıcımız çok iyi çalkalanmalı. Yapıştırıcımı yine çok iyi bir şekilde çalkaladım. Hemen burada bir tane damlalığım var. Damlalığımın içine bir damla kadar koyuyorum. Bir damla bana tüm işlem için yeterli ve bazen yeterli olabiliyor. Kirpik yoğunluğuna bağlı ve yapacağım yoğunluğa bağlı olarak değişecek bu durum. Şimdilik bir damla yeterli ama işlem sırasında kuruma veya elastikiyet fark edersek hemen yapıştırıcımızı yeniliyoruz. Bunu unutmuyoruz. Hemen gözaltı pedimizi açıyoruz. İşleme gözü hazırlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki gözleri hafiften müşterim açtığında ben zaten kirpiği hemen alt kirpikleri kapatabiliyorum. E, pedi takarken bazen problemler yaşanabiliyor. Öncelikle pedin e, kurumamış olması gerekiyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Hafif alt, altta hidrojel olduğu için da zaten deriye direkt olarak yapışmakta. Alt gözü birazcık aşağı çekerek yapıştırıyoruz. Hemen silikon bantımı alıyorum. Biliyorsunuz iç taraflar biraz daha burun kısmına yakın olduğu için biraz daha o gözü ayırarak bantlıyorum. Şimdi modelimize ne yapacağımızı söyledik. E, volüm yapacağız. Volüm olarak da e, modelim benden on beş, on altı, on yedi boy istedi. Hemen elimizde hali hazırda bulunduğu için volümü gerçekleştiriyor olacağız. Bu gözü çekerken hafif de yukarı kaldırıyoruz. Bu da bir püf nokta. Bunu da unutmuyoruz. Şu an işlem için gözümüz hazır ve işleme geçelim. Ee, el pedime direkt olarak on beş, on altı, on yedi ekledim. D serisi kullanıyoruz. Mega volüm yapacağız ama çok yoğun volüm yapmayacağım. Onu da öncesinde belirteyim. Kirpikleri hemen keratin tabakadan ayırıyoruz. Keratinini alması için bir damla kadar primer sürüyorum. En baştan itibaren on beş ile başlıyor olacağım. Bayağı mega gözüküyor olacak aslında. Volüm kirpik yaparken özellikle şu çiçek oluşumunu sağlamamız gerekiyor. Hafif elimle alttan sıkıyorum. Bir kez yapıştırıcı yapıyorum. İkinci yapıştırıcıya gittiğimde artık müşterimin kirpiğine yapıştırabilirim.
İkinci yapıştırıcıdan sonra yapıştıramadınız ya da cımbıza yapıştı ya da elinizden kaydı düştü kirpik. O zaman üçüncü kez yapıştırıcı yapmıyoruz. Bunun sebebi de yapıştırıcının şu en uçta topaklanma şekline gelirse kirpikte batmalar oluşacağıdır. O yüzden sadece iki kere yapıştırıcı yapabiliriz. Üçüncü yapıştırıcıyı yapmamaya özen gösteriyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere yapmış olduğumuz volümler burada gözüküyor. Yakın çekim alalım. Özellikle dip kısmını. Dip kısmında herhangi bir fazlalık yapıştırıcı yok. Taradığımızda da çok yumuşak bir şekilde taranıyor. Fazla kirpikler bazen etrafa saçılabilir. Bunlar gayet normal. Şimdi bu volümü de gerçekleştirelim. Nasıl taktığımızı gösterelim. Buraya yine yakın çekim yapabilir miyiz? Kirpiği yine ayırıyorum. Ben biliyorsunuz üçüncü tırnağım olan e, serçe parmağımı da kullandığım için daha rahat yapıştırabiliyorum. Evet. Evet, şimdi işlemimiz bitti. Biliyorsunuz ki benim en sevdiğim ve kirpikleri daha uzun kullanabilmeniz için sürdüğüm serumum Super Bonder. Hemen bir damla alıyorum. Damlalık kısmına bırakıyorum. Kirpik diplerini, kirpiğin ipek, ipek kirpiğin kirpikle olan arasını doldurmak amaçlı, birbirine daha çok yapıştırmak amaçlı kullanıyoruz. Bunu şey algılamayın. E, kirpiği tamamen yapıştırmak amaçlı değil. Birbirine sıkıca tutunması ve elastikiyet katması için kullanıyoruz. Elastikiyet dediğimiz şey de kirpik yapıştırıcıları bir süre sonra kirpikte uzadıkça batma yapar ve bu batmayı engelleyen bir serumdur. Eğer doğru teknik yapıldıysa tabii ki. Yoksa kirpik dibine asla tekrar yenileyecek bir yapıştırıcı sürmüyoruz. Bonder uzun kullanmak için önemli bir ayrıntı. Her salonda bulamazsınız. Bu benim keşfettiğim bir şeydir. Hemen bondurumuzu sürdük. Bir fırça yardımıyla kirpiği tarıyoruz. Herhangi bir dökülme vesaire olmuyor. Sonucu da zaten videonun sonuna ekliyor olacağım. Biraz yoğun ve uzun bir model çalıştık. Daha net görebilmeniz için detayları da videonun içerisine bırakıyor olacağım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.